Bugün özel misafirimiz var arkadaşlar. Kahvaltı hazırlıyoruz. Birazdan ticaret olacak inşallah. Bizi takip eden arkadaşlar hatırlayacaktır. Bir tane Egea Cross vardı. Sahibi Egea Cross'u biraz böyle seviyordu, biraz sövüyordu. İsmail abi.
Şimdi herkes bir plaka almak ister değil mi? Mesela işte avukatlar A plaka alır, doktorlar DR plaka alır falan. Abi ben FT plaka aldım. Yani Fiat'ın sessiz harfleri. O kadar aramda kurduğum ciddi bir sevgi bağı oluştu bu arabayla. Plakaya varıncaya kadar Fiat dedik, aa böyle kalp yaptık. Ama kime kalp yapsak gelip bize geçirdi. Bunlar da geçirdi abi. İşte bizim Türk milletinin hatası bu. Biz bir şeyi gördük mü çok severiz. Neyi seversek gelir bizi Hazır mısınız abi? Abi hikayemiz şu. Abi şu nedir ya? Şu.
Bu şey işte çeki demiri takma yeri.
Abi oturmuyor, oturmuyor.
Ha.
Oturmuyor. Servise bunu söylüyorum abi, oturmuyor. Şu nedir? Önden mesela falso 1 deyip başlıyor.
Aman be ya, bunu takmayacaksın ya.
Abi tamam onu takmayacağız. O gel abi.
Tamam. Tamam.
O özür dilerim abi. O sen haklısın abi. Hani eskiden olsa belki şunu diyebilirdik. Ya abi bu markanın yapabilecekleri ortada diye bir savunmayı kabul edebilirdik. Ama be getirmişsin, şerit takibini koymuşsun, canavar gibi çalıştırıyorsun. Ben çok memnunum arabadan.
İyi.
Vallahi fiyat gelecek, 1 milyon verecek, alacağım diyecek, vermem anasını satayım.
<laughs> Lan bu nasıl bir iş ya?
Bu kadar seviyorum abi.
Bugün o sayıp sövdüğü arabayı bize satacak inşallah. Biz de bu güzel ticareti şereflendirmek adına güzel bir kahvaltı hazırlıyoruz. Bunlar biraz ısınsın katmerler. İsmail abi.
Abi sen beni eleştiriyorsun da keyif peşindesin diye.
<laughs> Ne?
Yani şunu gördükten sonra sana karşı olan bakışım biraz daha değişti ya.
Ya nasıl
Bu nasıl abi ya?
sen beni keyif sevmiyor mu biliyordun?
Yok sevdiğini biliyorum da yani bu boyutlara getirmezsin diye tahmin ediyordum ya. Bir de bu balık işi nasıl bir iş arkadaş?
Çok zevkli. Bak bir şey söyleyeyim mi? Senin gibi bir adam fıtratında birisinin şu ana kadar bu işi yapmaması, bu hobiye ilgi duymaması çok şaşırtıcı.
Yapmadım. Sanal çapası falan yok.
Her şey var.
Var mı?
Tabii 70-80 bin liralık sonarı var, balık bulucusu var, profesyonel sanal çapası var, yaşatması var, Livara, Sentinel'i çalışıyor.
Balık bulucu var mı?
Evet bu güzel olmuş abi, hadi. Arkadaşlar İsmail abim arabayı götürmüş bayiye. Sıfır araba almış bir tane. Bayi de bu arabaya bir fiyat vermiş. Şu para senin arabanı alıyorum kardeşim demiş. İsmail abi beni aradı, dedi ki Sait dedi, ben araba aldım bayiden sıfır dedi. Benim arabayı da şu kadar paraya saydılar dedi. Aynı paraya sana yarıyorsa kardeşim dedi, arabayı ben sana vereyim dedi. Hem sen kazanırsın hem ticaret yaparsın dedi. Ben dedim abi sen nasıl bir kralsın ya.
<laughs> Estağfurullah.
Ben de dedim ki abi ben de zaten dedim bu tarz durumlarda genelde fazlasını veririm dedim. Ben de sana daha fazlasını vereyim dedim. Bayinin verdiği paranın daha fazlasını vereyim dedi. Yok kardeşim benim parayla pulla işim yok. Ticaretimiz olsun sen de dedi. Adam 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 hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Hayrını gör. Hayırlı uğurlu olsun.
O şekilde arkadaşlar arabayı bize verdi. Ufak tefek işte inceledik. O günden bugüne arabayı çok iyi bakmış. İçinde bir kuaför yapılsa yeter. Dışında da bir tane küçük böyle bir iki göçük düzeltmelik yeri var.
Ha ufak tefek evet. Ha.
Tamponunu falan şöyle hafiften bir iki öpmüşler arkadaş şeyini, alt tarafını. Onları falan hallettireceğiz. Ondan sonra sıkıntı kalmayacak. Hoş geldiniz ablam.
Allah razı olsun Abdullah Hoca. Ha bizim Abdullah Hoca.
Aynen aynen. Nasılsınız, iyisiniz abi?
Ha iyiyim iyiyim, sağ olun, Allah razı olsun.
Klişe olacak ama severek takip ediyoruz.
<laughs> Sağ ol ablam.
Kulaklık kalmış da onu ben almaya geldim.
Ha tamam, içeriden alabilirsin ablam.
Ha, tamam.
Biz de sana araba ayarlayacağız. Ha. Ha. Abi.
Baştan mı başlıyoruz?
Hayır hayır. <laughs> Abi o videoyu çektik ya.
<laughs>
O videoyu çektikten sonra bayağı bir geri dönüş almışsındır herhalde.
Evet abi.
Nasıl geri dönüşler aldın?
Abi aldım. Yani özellikle şehir dışında işte mesela benzin almak için duruyorum. Abi sen o YouTube'daki arkadaş mısın? İşte para babacı sen misin? Bakıyor böyle arabaya, ha diyor tamam hatırladım seni. Ya da şeyler var. İşte ya sizi bir yerden tanıyor gibiyim ama işte bakıyorum o videoyu izlemiş olma potansiyeli var mı bu arkadaşın? Varsa orada ya YouTube'dan olabilir mi falan <laughs> gibi konuya daldığım yerler oluyor. Popülaritemizi arttırdım. Teşekkür ederiz bu arada.
Estağfurullah. Videoda bazı eleştiriler vardı.
Tabii.
Onlara falan ne dedin?
Abi bir şey demedim, ne diyeyim, biz buyuz. Eleştirilebiliriz. <laughs>
Böyle bazen ufak tefek sıyıttırdığımız yerler vardı, biplediğimiz yerler.
Bu anahtarlığa sahip olmak isteyen pek çok Fiat fanı vardır abi. Özellikle Tofaşçı Doğancı takımından. Kesinlikle vardır. Anahtar çok güzel. Görüyorsun değil mi abi? Bak kitliyor, mitliyor falan. Mükemmel. Şekli de çok güzel, çok başarılı. Yalnız bu anahtarlığı Abi şöyle, şimdi biz Türk halkı olarak sözel zekası yüksek bir milletiz. Muhabbeti seviyoruz. O eleştiren arkadaşların büyük bir çoğunluğu kızgınlıkla değil, yani şöyle kızgınlıkla söylediler ama o muhabbetten de az da olsa keyif aldıklarını düşünüyorum yani. En hiddetlisi bile ulan vay nasıl aklıma geldi demiştir herhalde yani.
Aynen aynen.
<laughs> Ama herkesi seviyoruz yani, tüm eleştiriler başımızın üstünde yeri var. Tüm övgüler de sövgüler de bizim.
Adamsın abi ya. Adamsın.
Yani deliyse bizim delimiz deyip sahiplendi arkadaşlar. Ben hepsine teşekkür ediyorum bu arada.
İsmail abi yorum bölümünde linçleyenler de oldu. Ya çıkarma böyle adamları kanala kardeşim ya, Allah Allah. Böyle bir şey varsa takip etmeyin biz bu kanalı diyenler de oldu.
Tabii eminim takipçi de kaybetmişsindir.
Belki kaybetmişimdir. Çok seven de oldu.
Oldu.
Lan bu adam nasıl içten sövüyor böyle falan deyip de yani seni arayanlar falan olmuş böyle.
Oldu. Aa, arayanlar oldu. İşte abi ben örneğin İzmir'deyim. Mutlaka geldiğinde bekliyorum abi. İşte bilmem neredeyim abi. Bir kahvemi iç, çayımı iç, bir kebap ısmarlayayım diyen çok oldu. Instagram'dan yazanlar oldu. Dedim ya yani sahiplendi arkadaşlar bizi sağ olsunlar. Deliyse bizim delimiz dediler.
<laughs> Eyvallah. Abi biz o videoyu çektiğimizde bu arabanın kilometresi kaçtı?
Abi 6000'de herhalde. Videonun bir yerinde söylüyordum ben onu.
Ha.
Yani 6000 kilometredir biniyorum falan gibi bir şey söylemiştim sanki.
Ne kadar oldu biz o videoyu çekeli?
2021 Mart'ın sonunda ben bu arabayı aldım. Mayıs gibi falan çekmişizdir herhalde. Nisan mı? Yani 1-2 ay sonra çekmişizdir tahminim.
O zaman 3 sene, 3 sene oldu.
Ya da dur. 3 sene oldu. Tabii tabii 3 sene temiz 3 senesi var.
3 sene, 3 sene. 3 senede şu anda arabanın aktif kilometresi kaç?
80 bir baksana abi 82 falan herhalde. 83 82 gibi dur.
Anahtarsız giriş çıkış.
Abi, var. Aç abi. <laughs> Ulan rezil olduk. Evet, elini sok abi.
Ha elimi sokacağım, özür dilerim.
Heh.
Ah benim.
Sen sokmayı bilmiyorsun.
Ben hayır.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ya beni konuşturma.
<laughs> Ben şimdi Fiat olunca yani hani sokmayla değil de basmayla çalışıyordur gibi algıyla. Çünkü bazı arabalarda öyle biliyor musun?
Abi bak. Ben sana tekniği göstereceğim.
He.
Bir kapatır mısın abi? Bak bunu kimseye söylemem. Bu arkadaş elimizdeyken önce sokacaksın.
Tamam. Tamam.
İşini gördükten sonra basacaksın.
Kilometresi 83 bindi abi.
83 bin. O civarlarda evet.
83.100 olmuş ha. 83.100 olmuş.
83 bin kilometre.
İyi binmişsin abi lan.
Bindim.
3 senede.
Bindim. Bindim, iyi bindim. Yani şöyle şehir dışında çok işimiz var ya. Şehir dışına çok çıktım. Şehir içinde de bindim. Kilometrelerin çoğu zaten şehir dışıdır. Yani şehir içerisinde bizim Isparta'yı biliyorsun. Doğusuyla batısı 20 kilometre. Yani çok büyük bir kent değil.
Bu araba Egea Cross'un 1.0 turbolu versiyonunun en full paketinin tüm opsiyonları satın alınmış versiyonu.
Aynen öyleydi. Aynen doğru. Yani bunda güven, Launch Plus ve güvenlik paketi var.
Launch Plus. Launch Plus güvenlik paketi. Direksiyondaki bütün tuşlar dolu. Şimdi içinden bakacağız.
Bütün tuşlar doğru.
Abi araba o günden bugüne hiç kazası belası oldu mu?
Yok.
Boyanan değişen parçası.
Yok abi.
Ön tarafta park sensörleri falan var.
<coughs> Var, hepsi var. Çalışıyor.
Kaputta maputta herhangi bir çizik yok.
Yani varsa da çok bilmiyorum. Ufak tefek belki bir şeyler olabilir.
Şurada az bir şey bir nesne sürtmüş, bu bir şeyle silerek geçebilir diye tahmin ediyorum.
Ne ya bu?
Şurada birisi kapı açmış muhtemelen buraya.
Ha, olabilir.
Kapı açmalar. Bak şunların hepsi kapı açma abi. Yandaki adamın kapı açması. Adamın arabası beyaz ya.
Aynen öyle.
Oraya şeyi sürtmüş.
Burada kalıyor işte o beyazlık.
Ha. Şuralarda yine bir iki tane kapı açma gamzesi oluşmuş. Arka tarafta bir şey yok. Tavanda bir şey yok. Abi arabaya nispeten iyi bakmışsın.
E işte.
Şurada bir tane şey var. Ben bunlara sürtük diyorum, sonra çok kızıyor bazı arkadaşlar. Sürtme. Sürtme diye evet.
Sürtme, evet.
Artık şey yapacağım.
Burada bir arkadaş çarpmıştı bize.
Şurada küçük bir vakum göçük düzeltme olabilir. Şunlar da rötuşlanabilir. Onu halledeceğiz abi. O iş bizde.
Yani şu konularla ilgili de ben çok kafaya takmadım. Bir de kendim biliyorum diye bir şey yapmadım ama boyasız moyasız herhalde çözülür. Yani çok büyük bir şeye benzemiyor gibi düşünüyorum.
Lastik falan değiştirdin mi İsmail abi?
Yok abi, hiçbir şey değiştirmedim.
2021'in ortasında çıkmış lastiklerin. Dot tarihleri.
2021'de doğru. 2021'in 28 Mart'ında almıştım ben bu arabayı.
Jantlar, mantlar, lastikler falan şey ha böyle kemikli yani, güzel dolgun dolgun yapmışlar yani.
Tabii tabii, düzgün. Hiçbir şey değiştirmedim. Üzerinde ekstradan hiçbir şey koymadım. İçindeki hiçbir şeyi dışarıya <laughs> çıkarmadım. Araba neyse o.
O gün sen videoda şunun hikayesini falan anlattıydın.
Ay onu çok soran oldu. Nereden buldun abi, biz de alacağız falan filan. Bir de onu mu dert ettinler?
Bu
O şey lumbar desteği, o bel desteği.
elektrikli bel desteği.
Elektrikli.
İçinde herhangi bir sigara yanığı, yırtığı falan hiçbir...
Yok abi yok.
Abi ne kadar iyi bakmışsın arabaya ya.
Yani arabanın sıfırdan farkı işte bu kozmetik ufak tefek saydığın konularla şey kilometresi. Yedek anahtarı, kitapçığı vesairesi mevcut. Yedek anahtarını bir kere kullandım. <laughs> Yani şey yok. Ha o çanta alayım abi istersen.
Arka koltuğumuz biraz kirlenmiş.
O kadar olacak abi.
Onları kuaför yapacağız. Gel abi hadi sürelim arabaya.
Benim mi?
Şöyle. Oo, sol tarafta bir sürü parfümler marfümler. Bu herhalde gözlük sileceği.
Gözlük sileceği.
Bakabilir miyim? Özel değil ama.
Tabii ki de. Yok, hiçbir şey yok güzel. Güzel parfüm. Dene.
Güzel parfüm.
Bence dene.
Birileri bu akşam eğlenceli zaman. <laughs> İsmail abi bayağı bildiğiniz böyle sağlam işler çıkartan, Türkiye çapında bazen ufak tefek dünya çapında da işler yapan sağlam bir iş adamı. Bu kadar uzun bir süre boyunca Egea Cross'a kanaatle böyle keyifle severek binmiş olması çok güzel bir olay.
Tabii severek biniyorum, bindim. Hala da biniyorum yani, bu arabayla ilgili bir derdim yok benim. Ama artık <laughs> başta ne varsa söyledik.
O gün zaten bütün dertlerini söyledin. İçindeki kurtları döktün. <laughs>
Eve yeni gelin alır gibi. <laughs>
Vallahi. Start stop var. Koltuk ısıtma var.
Hepsi var abi. Var. Bu araçta yok yok.
Araba harbiden dolu ha. Abi şu ekranın güzelliğine bak ya. Ya şaka gibi ya.
Kablosuz CarPlay, AirPlay vesaire var. Diğer taraftan aynı anda iki telefonu bağlayabiliyorsun mesela.
Ekranı ortadan ikiye bölüyor, yarısı ayrı ayrı kullanılıyor.
İkiye bölüyor. Ha.
Yani gerçekten 5 serisinde falan böyle geniş ekranlar falan oluyor ya. Yok bu fonksiyonlar yok yani abi.
Yok abi. Yani araç genel olarak dolu. Araçla ilgili işte dediğin gibi sunroof yok. Otomatik vites değil. Bunlar da olsa gerçekten çok lezzetli olurdu bu araç.
5 vites az değil mi abi buna?
1.0 motor yetiyor abi. 6 olsa olur muydu? Olurdu yani. Bunun 1.4'leri 6 vites aslında. O biraz da yakıt düşürmek için sanki öyle bir mühendis zekası kullanılmış gibi duruyor.
Abi araba çok atik duruyor ha.
Ne duruyor?
Atik duruyor yani.
Atik abi araba. Yani bakma 1.0 olduğuna. Ama bu araç Fiat'ın bugüne kadar ürettiği en iyi araçlardan bir tanesi. Kör noktasından şerit takibine, yorgunluk bilmem asistanı mı deniliyor? Yorgunluğu o şey yapar.
Ha, o da mı var?
O da var. Abi bu araçta yok yok yani. Şerit takip de sadece takip etmiyor. Aynı zamanda şeridin içine de alıyor.
Vay. Belki o gün de konuştuk bunları da unuttum gitti yani.
Yani ben de hatırlamıyorum konuştuk mu ama.
Şey adaptif cruise var abi. Öndeki arabaya mesafeni ayarlamak için.
Adaptif var. Tabii tabii. Adaptif işte aktif frenleme var. Çarpışma önleme var.
Vites at diyor.
Ha, vites atlıyor, onları söylüyor.
Hayalet ekran var.
Hayalet ekran var.
Şu anda beni şeritte tutacak mı abi?
Abi kaçı geçtin? Kilometreyi 65'in üzerinde galiba tutuyor.
60'tayım şu anda.
Şu sol tarafta ha şimdi tutuyor bak.
Öyle mi? Ha. Hadi bakalım.
Bak görüyorsun.
Vay. Egea, Eyüp. <laughs>
Aynen öyle.
Vallahi ağzını topla derler ona. Allah araba kendi kendine şey yapıyor. Şimdi öndeki araba çarpışma önlemi var mı?
Hayır dur dur dur. Çarpacak.
Hayır, hayır çarpmayacağım, çarpmayacağım.
Çarpışma önleme için şöyle adaptifi açman lazım.
Çarpışma önlemi var mı?
Ha, çarpışma önleme var ama sen müdahale ederken değil.
Ha, o zaman duruyor.
Yani örneğin biri çıktı aniden. Gerçi bunda da vardı.
Ha.
Doğru, bunda da vardı. Bir dene istersen ya, araba senin, ben değil. Bak onu hiç hatırlamıyorum ama duranda 3-4 defa beni durdurdu.
Koltuk ısıtma açık. Oo, yandım.
Yani şöyle dereceli bir koltuk ısıtma yok ama bir koltuk ısıtma var. Yani bu araçta olmayan özellik ne var? Isıtmalı direksiyon yok. Ki o devirde çok da önemli. Gerçi hala çok önemli değil sanki ısıtmalı direksiyon.
Çok hayat değil ama olursa mutlu ediyor, öyle söyleyeyim.
Ya olursa mutlu. Aslına bakarsan bu özelliklerin büyük bir çoğunluğu olursa mutlu ediyor. Belki adaptif burada, belki kör nokta burada şey yapabilir.
Türkiye'de bizim Isparta'da direksiyon ısıtmayla mutlu olacağın gün sayısı 15 gün abi.
15 aynen.
15 gün böyle buz gibi öyle elin soğuk keser de böyle tutarsan ısıcacık öyle mutlu yaşarsın.
Tabii tabii tabii.
Ama koltuk ısıtmanın alanı daha geniş.
Tabii kesin.
O 3 ay 4 ay mutlu eder seni.
Tabii tabii kesin.
O yüzden direksiyon ısıtma var diye ne kadarlık bir paraya zıpladığımız önemli.
Ne kadar fark ödediğimiz önemli yani.
Tabii tabii kesinlikle. Yani hiçbiri de olmasa bu araç kötü bir araç değil. En azından 1.0 turbo benzinli motoru başarılı bir motor.
Kör nokta uyarı bile var abi.
Kör nokta uyarı sesli de uyarıyor bu arada. Yani örneğin solda bir araba var.
Vay be.
Sinyali verdin, gireceğim dedin sola. Orada sesli uyarıyor.
Navigasyon falan her şey var.
Yok.
Navigasyon yok mu?
Kablosuz CarPlay var ya.
Ha.
Telefondan açarsan ekrana yansıtıyor. Kendi içinde navigasyon yok.
İsmail abi saçlar o kadar böyle tarz ki stil ki konuşurken sen de dikkatin dağılıyor, saçlarına odaklanıyor. Nasıl yapıyorsun abi bunu ya?
<laughs> Eyvallah abi, sağ ol, teşekkür ederim. Ama bizim bir tarafta da işimiz medikal estetik ya biliyorsun. Saç ekimi, dolgusu, botoksu falan.
O da var değil mi sende?
Tabii canım.
Abi lan.
Benim reklam kaynağım saçım ya. <laughs>
Vay anasına. Gaz diyebilir miyim?
Tabii ki. Araç benim değil, senin diyorum ya.
Tamam bitti, evet doğru.
Eğer çok tehlikeli bir şey yapacaksan beni şurada bir yerde indir. Ben Mehmet abilere <laughs> aldırayım kendimi. <laughs> Hayat benim abi.
100. Ya abi bu turbo çok iyiymiş ya.
1.4 ile karşılaştırılmayacak kadar iyi bir araç bu.
Vallahi Egea'ya bakış açım değişti ha.
O videodan sonra çoğu arkadaşın Egea'ya bakış açısı değişti. Aslında Fiat firmasının bu konuyla ilgili beni arayıp bir teşekkür etmesi lazımdı abi. <laughs> Hani sövdük böyle ama bunun olumlu bazı artıları da gelişti.
Zaten o videonun altına gelen yorumlardan bir tanesi, yani en çok gelen yorumlardan bir tanesi şuydu. Fiat para verse böyle reklam yaptıramazdı falan gibi şey yapmış.
Reklam yaptıramaz. Tabii doğru.
Hatta bunun böyle bizim işbirlikli bir reklam çalışması olduğunu iddia eden de çok yorum vardı.
Ciddi mi ya? Ya ben çoğunu okuyamadım onların ama olmuştur benim.
Tabii tabii. Abi kaç ya, 5000 tane mi 10.000 tane mi yorum var? Nasıl okuyacaksın yani?
Çoğunu okuyamadım abi. Aslında abi keşke Fiat bize buradan <laughs> para bana ödeseydi.
Neyse dava açmadığına şükür.
<laughs> Kesin.
<laughs> Abi şimdi arabayı övdük mü yerdik mi o videoda ya?
Abi övmedik de yermedik de ne varsa onu söyledik. Kendi üslubumuzla anlattık. Oradaki problem belki bizim üslubumuzun bazı argo kelimeleri içeriyor olmasıydı.
Evet, bir ufak böyle bir şey üslubumuz olabilir yani de.
Yani üslup anlamında kelimeleri nasıl ifade ettiğin eğer önemliyse bizim orada pek çok hatamız var. Bunu kabul ediyoruz. Ama bu bir hata mıydı yoksa sohbetin doğası gereği bir ikili muhabbet miydi? Bu tartışılır. Yani biz o gün seninle bunu çekerken alenen hadi kardeşim biz bunu halka umuma açık yerde yayınlayacağız diye bir şey söylemedik. İşin garip tarafı biz YouTube Kids'te yayın yapan bir kanal da değiliz.
Evet.
Yani anlatabiliyor muyum?
Ya işte abi herkesin yaklaşımı farklı. Mesela işte tabii tabii.
Yani haklı oldukları çok yer var. Yani ona itiraz etmiyorum. Eyvallah, kabul ediyoruz bunu.
Yani o alemde o diyaloğu, o iletişimi çok seven insan da var. Onu sevmeyen de var. Ama mesela çocuklarımızla izlerken sorun yaşadık gibi yaklaşımlar oluyor.
Abi izleme zaten çocuğunla. Sen çocuğunla Fiat Egea 1.0 turbo benzinli videosu izliyor mu abi? Ben izlemiyorum.
<laughs> Ben de pek izlemem yani.
Yani Peppa izliyoruz biz. Ne bileyim işte Peppa var bir de.
Pepe Pepe.
Sen geride kaldın.
Pepa'm var, onu bilmiyorum. Oo, bizim çocuklar büyüdü abi.
<laughs> İşte Şimşek McQueen.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Yani çocukla niye <laughs> bir insan FİAT EGEA Cross videosu izler abi? Yani izleyebilir tabii. Onu da eleştirmiyorum ama <laughs> manalı gelmiyor bana.
Yani ama o videoda sen çok iyi içini döktün abi, değil mi?
Tabii tabii döktüm.
Yalnız şöyle söyleyeyim sana. FİAT EGEA Cross alıp da, yani Egea şu anda piyasada sıfır araba almak isteyen insanların asgari ulaşabilecekleri ilk arabalardan bir tanesi. Peki senin Egea Cross'un değil yani, bu tamam farklı bir segment, bunu amenna, ama Egea deyince aklımıza bu geliyor işte, yani ilk ulaşabilecekleri araba.
Kesin doğru. Tabii tabii anladım.
Böyle bir arabaya bu kadar anlam yüklemen, hem sevmen hem sövmen çok enteresan değil mi abi yani, değil mi? Çok yani insanlara çarpıcı geldi bence bu.
Bence de evet, ilginç. Yani aslında biz çok da anlam yüklemedik orada. Olanı söyledik ama şimdi
Sen dedin ki vatan topraklarımızda dedin.
öyle. Bu biraz da şey böyle milliyetçilik de var ya hani işte Bursa'da benim topraklarımda üretilmiş bir araba. İşte dedik ki abi arabada yok yok. Abi tamam, bunu bir Türk mühendisin ya da işte bir Türk ekranı buraya koyması hoş.
Üretilen.
Değil mi ya?
Ama tasarım Türklere mi ait yani?
Ya değil ama sonuç itibariyle işçiliği en azından Türklerde. Yani şöyle düşünüyorum ben konuyu. Ben bu arabayı aldığım için ya da ben gibi insanlar bu arabayı tercih edip aldıkları için bu firma çalışmaya, bu fabrika çalışmaya devam ediyor. Bu fabrika çalışmaya devam ettikçe de oradan ekmek yiyen bir sürü insan ekmek yemeye devam ediyor. Yani Türkiye'de kapanan bir sürü otomobil fabrikası var abi biliyorsun daha önce. Toyota'nın Türkiye'de tesisi vardı. Bunlar kapandığı zaman ne oldu? Gibi. Ya öyle bakmıştık aslında. O belki de o günün bakış açısı oydu. Bugün olsa yani bu arabadan sonra yeni bir araba alıyor olsak tekrar Fiat markasını tercih eder miyiz? Ya da ulan madem bu kadar milliyetçisin niye TOGG almadın kardeşim? Mesela bir sorulardan bir tanesi. Öyle mi? Öyle de değil. Yani orada çok da üzerine düştüğümüz bir konu da değil aslına bakarsan.
Arabanın içerisine öyle milliyetçi rüzgarla estirirken söylemlerde bir tane Amerikan bayrağının kokusu varmış.
Ha, ha.
Çok yazmışlar ya.
Onu çok görmüş. Ne arkadaş önemsemişler ya konuyu.
Şimdi yerlilik millilik vurgusu yaptık ya o kadar.
Ha, bu ne perhiz bu ne lahana turşusu demiş.
Evet.
Yani o koku bir Amerikan bayrağı diye takmadık tabii ki. Onun da kokuydu yani. <laughs> Bir de onun nereden bulunup geldiğini de bilmiyorum ben.
Mesela dostla ye iç ama alışveriş yapma demişler ya.
Ha.
Tam tersine abi. Dost gerçek dostu alışveriş de çok sever ya.
Tabii doğru.
Ha, tam aksine söylüyorum. Al sen şimdi mesela aradın beni dedin. Bayiye götürdüm arabayı, sıfır araba aldım. Benim arabaya şu fiyatı verdi. O fiyata sen al Sait, işin görülsün. Sen ticaret yap dedin. Var mı abi ötesi?
Öyle abi, ben öyle bakıyorum konuya. Ya uzayan kol bizden olsun diye bir lafımız var ya abi bizim. Uzayan kol bizden olsun.
Kör nokta uyarı öttü.
Ha o şey.
Adamsın abi ya. Beton yetmez diyorlar ya. Selamun aleyküm. Mehmet abi nasılsın? İyi, Allah razı olsun abi. Bir arkadaşımdan araba alıyorum.
Merhaba abi. İsmail.
İsmail abi hatırladın mı? Bir ara bundan 2 sene önce falan yayınlamıştık videosunu. Şu Egea Cross'u hem çok sevdiğini anlatıyordu hem de arabaya karşı kızgınlığı vardı bazı konularda, onu anlatıyordu. Bir video çektik. Arabaya sövüyordu, seviyordu. İkisini bir arada yapıyordu. Eve gittiğinde izle, bayılacaksın. Bayılacak. Çok güzel, çok eğlenceli. İsmail Koca. Ey be. Abi ne yaptın? Nasıl imza lan o? Özgeçmişini yazdı İsmail abi.
Abi 83.141 kilometrede geldi. Kaporta boyamız burada. Plastik parçalar ölçüme girmiyor. Kaput, tavan, bagaj, sağ yan, sol yan komple orijinal.
Güzel abi.
Ufak tefek gamze göçük var. Çok göze de batmıyor ama herhangi bir dolu hasarı yok. Şase, podye direklerine kadar sağlam. Ön arka tampon demirleri dahil. Sıvı genel bakımları bilgilendiriyoruz biliyorsun. Fren disklerinde set var. Olmazsa olmaz. Lastikler 2020 orijinal lastikler var ayağında. Antifrizde eksi 23 dereceye kadar uygun.
Tamam abi, eline sağlık.
Hiçbir sıkıntı yok mekanik manada. Arıza tespit çıktısından baktığımda motor beyinden kilometreyi de birebir veriyor. Herhangi bir arıza kaydımız da yok.
Abi alas mı aldık? Görüşürüz. Vay be. Egea maceram burada bitiyor abi ha.
Vay anasını, ne bindim ulan abi.
Dile kolay. Vallahi bindin ya.
83.141 bak.
Sadece binmedin sen bu arabaya. Bu arabayı birçok insana sevdirdin ya da birçok insanı bu arabadan vazgeçirdin.
Tabii tabii.
İnsanların araba tercihine dokundun ya.
Ama bu araba gerçekten Fiat markası için çok dolu bir araba abi.
Çok şaşırdım ya. Yani böyle vurur diye böyle kaldırıp yürümesi benzinli bir Egea'nın alışmamışız böyle şeylere.
Tabii tabii. Yol tutuşu falan da iyi bu arada. Yani ben bir problem yaşamadım bugüne kadar.
Abi alışverişimizden ve sürecimizden memnun kaldık mı?
Hayrını gör. Eyvallah tabii ki her zaman. Senin yerin benim için çok önemli.
Bana sor.
Sen memnun kaldın mı abi?
Bana sor. Memnun kalmak ne demek ya? Sana çok özel bir sürpriz yapabilirim daha sonra.
<laughs>
Belli olmaz.
Eyvallah, senin varlığın yeter güzel kardeşim, güzel abim.
Bir abonelik daha arkadaşlar, daha bitirelim.
Abone olsunlar. Abone olmayan mı var? Hala.
Vallahi abi o senin videoyu izlediler ya, sen o ilk videoyu izledikten sonra abonelikten çıkanlara söyle de aboneye geri gelsinler o zaman.
Kaç yıldır? <laughs> Bak bu videoda sövmedim.
<laughs>
<laughs> Sırf geri gelin diye
O videoda hiç ağzını bozmadı İsmail abi.
sırf geri gelin diye söylemedim, yoksa içimde var.
<laughs>
<laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar.
O zaman
Lütfen abone olun. Abone olmayı unutmayın. Sait bizim kıymetli bir kardeşimiz, dostumuz. Çok seviyoruz kendisini. Kanalına lütfen abone olun. Beğenin. Bildirim
okşayın, sevin. <laughs>
butonu bir şeyler var orada. Onlara basarsanız ricacı olmuş olayım ben Sait abi adına.
Sağ ol abi, ağzına sağlık. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar. Arabamızı inşallah fotoğraflar hazırlar, ilana koyarız. Hoşçakalın.
Alana satana hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.